Ve o kararı da ekonomist Baki Atılal'la birlikte değerlendireceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Atılal.
Hoş bulduk.
Bir önceki Merkez Bankası faiz kararında bir baz puan indirilmiş, faiz on dörde çekilmişti ve e, sanki indirim içinde olan sınırlı alanı tamamladık şeklinde bir açıklama kalmıştı. O yüzden de Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutacağı yönünde bir beklenti var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Sizin de dediğiniz gibi Merkez Bankası Eylül ayından bu yana beş yüz baz puanlık bir indirim yaptı. Geçen toplantıdaki indirim zaten bütün piyasa açısından net bir sürprizdi. Ama karar metnine baktığımızda da gördüğümüz Merkez Bankası açık bir ifadeyle bu son indirimdi. Yılın iki bin on iki, iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık döneminde bu birikimli indirimlerin etkisini gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla bir hamlede bulunmayacağız algısı yarattı. Geçtiğimiz haftalarda da e, Sayın Bakan'ın açıklamasında da benzer şey vardı. İlk üç ay sabit bıraktı zaten. Şu anda karar geldi.
Sayın Atılal, kar- karar da geldi, kusura bakmayın bölüyorum, on dörtte sabit tutuldu.
Yok, yok. Şimdi bu son derece normal. Dediğim gibi beklenen bir etki. Çünkü Merkez Bankası yılın ilk üç ayında pek dokunmayacağını, aldığı tedbirlerin birikimli etkilerinin nasıl etki sonuç getirdiğini görmeye çalışacağını söylemişti. Gıda tarafındaki hareketliliğin nasıl olacağını, emtia tarafındaki nasıl olacağını ki bunlar arızi nedenlerdi ve bunlara ben müdahale edemiyorum. Müdahale edebildiğim alanlardaki kompozisyona bakacağım diyordu. Gıda tarafında hala bir yüksek seyir var. Bununla beraber enerji tarafında da yüksek seyir var ama atılan adım kredi ticari, özellikle ticari kredi tarafının genişlemesi üzerineydi ama orada da genel anlamda baktığımızda pek bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Hatta kredi faizleri yukarı çıkmış durumda ki ihracatçı bacağına baktığımızda onlardan da yani on dörtlük bir faiz var ama biz faizi kullanmaya kalktığımızda otuz üzerinde bir faizle karşılaşıyoruz açıklamalarını görüyoruz son bir buçuk haftadır. E şimdi böyle karar metni de şu anda önüme düştü. O tarafta da bakıyorsun Merkez Bankası dediğimiz gibi iki bin ilk yıl, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde yakından takip edecek. Herhangi bir şey yapmayacağını burada gene ifade ediyor. Bundan sonraki süreç önümüzdeki hafta açıklanacak olan enflasyon raporunda. Çünkü hikayeyi burada bir şey üzerine oluşturuyoruz. on dokuz yılın en yüksek seviyesinde bir yüzde otuz altı sıfır sekizlik enflasyon var. E, Merkez Bankası on dörtte faiz tutuyor. Aradaki fark negatif reel faiz anlamına geliyor. Dolayısıyla burada ne yapıyordu? Normal şartlarda bundan yirmi Aralık öncesine kadar dövize yönelime neden oluyordu. Sonra kur korumalı mevduat işlemleri ortaya çıkınca o tarafı biraz dengeledik. on üç buçuk on dört bandında. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte eğer enflasyonda da köpük alınırsa, o köpüğün de tam tanımını bilmiyoruz bu arada, onu da söyleyelim. Bu enerji zamları, ücret artışlarının yansımasıyla beraber yılın ilk üç ayında yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Yani kırkın üzerine çıkacağımız üç aşağı beş yukarı netleşmiş durumda. Böyle bir kompozisyonda Merkez Bankası'nın on dörtte para politikası faizini tutup fonlama tarafında nasıl rahatlama hamlesi yapacağı tarzında bir beklenti vardı. Etap etap bunları şey üzerinden göreceğiz. Kredi Garanti Fonu üzerinden göreceğiz. Mesela bugün e, sabah saatlerinde de kamu bankalarına sermaye enjektesi haberleri geldi.
Üç kamu bankasına. Bu da kredi bacağının açılması anlamına geliyor. Daha rahat kredi verme. Çünkü bundan iki sene önceki şu Haziran-Ağustos dönemi vardı. O dönemde faizler aşağı inmişti. Kamu bankaları öncülüğünde kredi faizleri. Bunda da benzer bir şekilde hem K G tarafından rahatlama hem de diğer taraftan sermaye enjektesiyle kredi mekanizmasının biraz daha genişlemesiyle beraber e, KOBİ sektörü özelinde de bir düzenlemeyle birlikte ki beklentimiz o yönde faizlerin, ticari faizlerin aşağı gelmesi. Çünkü buradaki Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamada net bir şekilde diyor ki ben ticari kredi faizlerini aşağı indirmeye çalışıyorum. Yani işin içerisinde konut, ihtiyaç ya da taşıt kredisi üzerinde değil. Çünkü orayı baskılama şeyi var, hedefleri var. Dolayısıyla bu yönde atılmış bir adım ve beklenen bir adım olduğundan da şu anda bakıyorum piyasada pek bir etkisi olmadı. Çünkü dediğim gibi zaten genel itibariyle pas geçmesi bekleniyordu ama iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın faiz ve e, enflasyon yavaş yavaş azalacak ifadeleri olunca sanki bir anda ya bir yüz baz puanlık indirim daha yapabilir mi tedirginliği vardı kısmi olarak piyasada. O tedirginlik de otomatikman kalkmış oldu.